Kiralık arsamız 850 metre. Şile yoluna bir parsel uzaklıkta. İki yola cephedir. Önünde bir tane gecekondu tarzında sonunda. Arka taraftaki yol cephesine bakıyoruz. Burada çeşitli meyve ağaçları var. Bunların engel olanları çıkartılabilir. Fakat ev kesinlikle yıkılmayacak şekilde müşterimiz istiyor. Bu taraftan da giriş vardır, sokak girişi vardır. Arsamızın iki tarafı da duvarlarla çevrilmiş, sınırları belirlenmiş. Mal sahibinin şartlarından bir tanesi gürültülü işe vermiyor. Çünkü komşuların rahatsız olması ve dolayısıyla şikayetçi oldukları takdirde çıkacakları için böyle bir ilişkiye girmemelerini istiyor. Yapılacak masrafların boşa gitmemesi için gürültülü bir işi tercih etmiyorlar. Depo şeklinde olabilir, galeri şeklinde olabilir. Yalnız lütfen hurdacılar falan aramasın. Bu şekildeki işletmecilere maalesef mal sahibi tercih etmiyor.